Neyse birazdan daha detaylı çekeriz inşallah.
Herkese merhaba yolcular, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Kimmiş o ya?
İyiyim dediğinizi duyar gibiyim. Sen nasılsın dediğinizi duyar gibiyim. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Dediğinizi duyar gibiyim.
Çok şükür sizlere sormalı duyar gibiyim.
Duyar kasmayın lan.
Sarma yer gibiyim.
Ne sarması, yaprak.
Zeytinyağlı.
Üf, aman aman. Şimdi arkadaşlar bugün 3. video.
Bak kanal bu ya.
Kanal boyu mu?
Sözümü kesmesene bak, kendi dönüyordu.
Hocam kurbağalı ama.
<laughs> Yoldan bahsediyor.
Şu karşıdaki evler çok iyi değil mi? Kale gibi ha.
Aynen.
Farklı bir medeniyet.
Yeşilşehir ismi.
Ney?
Yeşilşehir, Yeşilkent.
Yalnız şurası çok iyi bak. Cumalıkızık'a gidiyoruz ama bugün panayır'dayız, ağzına vurayım. Hayvan pazarından sonra bugün pazar ama cumartesi atacağım videoyu tabi nasipse. Bilmiyorum, nasip. Her hafta video attığımız için vlog hesabı. Bir yani işte çalıştığımız için mecburen ağzına vurduğum yerinde bir gün çekmek zorundayız. Bir günü 3 video sığdırıyoruz, helal olsun lan bize. Bravo, çak.
Sağa dönün.
Ha, sağa dönüş yokmuş.
Şu köprüden gitseydik arabayla.
Oğlum nasıl oluyor lan? Sağa sola var.
Sola.
Nasıl oluyor oğlum? Nasıl?
Şimdi U dönüş yapacağız.
Arkadaşlar Cumalıkızık köyüne gidiyoruz inşallah.
Aa, buradan mı dönüş vermişler? Pardon. Pardon, buradan vermişler.
Cumalıkızık köyüne gidiyoruz inşallah.
Ha.
Şu anda hayvan araba pazarının, araba değil lan. Hurda pazarının oradan çıkıyoruz.
300 metre sonra sola dönün.
Çıktık yani. Ufak bir cami işimiz vardı. Oraya uğradık. Dayı ne yapıyorsun ya bu yaşta? Ayıp değil mi? Milletin... Neyse, tövbe estağfurullah. Kırmızı ışıkta beklerken biz. Evet kanka, ne diyorsun? Nasıl gidiyor?
Batı yönünde ilerleyin. Ardından sola dönün.
Şu
Evet, dediğim gibi Cumalıkızık'a gidiyoruz. Orada görüşürüz. Şarj yine az.
İnşallah.
%50 inşallah, evet. Şarj %50. Oha, çok şekil duruyor abi. Kasma kendini, kasma. Kameralara karşı. <laughs> Kameraya karşı çıkınca kasıyor. Semih yok ve kalmış. Tamam. <laughs> Evet. Orada o zaman görüşürüz. Yine ara ara açarız herhalde videoyu.
Açarız inşallah. Yolu çekeriz, şeyi çekeriz.
Biraz şey yapayım be. Şarjı doldurayım, %50 ağzına vurayım. Çok orada çekeceğimiz çok şey var çünkü. Hadi bay bay.
Cumalıkızık denilince akla Bursa'nın popüler, kültürel ve UNESCO'lanmış bir köyü aklınıza gelmesi lazım. Bizim geliyor. Aslında pek bir popülerliği, yani karşıdan baktığın zaman çok popülerliği gözükmese de yine de gerçekten Bursa için çok önem arz eden bir sana söyleyeyim. Önem arz eden bir köy kendisi. Çünkü bayağı tarihi eser ve Osmanlı'dan kalma bir sürü şeyler var, evler var. Hatta Cin Aralığı diye bir yer var. Gideceğiz şimdi, göreceğiz. Yani Bursa'ya geldiği zaman görülmesi gereken güzel yer. Baksanıza zaten dağın içinden, ormanlardan böyle geçiyoruz. Yolu görüyorsunuz zaten. Şu anda Serhat bu arada bunu konuşuyor. Buraları hani şey yapmasın, hızlandırmasın kardeşim, konuşuyor.
Müzik koyuyor arkacı.
<laughs> Hiç ses yok değil mi? <laughs> Orada mesela yürüyen adamlar mı ararsın? Arabayla geçen adamlar mı ararsın? Koşanlar mı ararsın? Yamyamlar çıkıyormuş. Kabile kabile her şey falan. İşte böyle güzel, harbiden UNESCO tarafından korunan, herhangi bir çivi çakılmayan, herhangi bir şey yapılmayan, tarihi tamamen ziyaret edilmesi ve turistik amaçlı yani. Bakın böyle kahvaltılar, mangallar, köfteler, alabalık tesisi varmış, öyle duydum, Semih'den duydum. Bir tükürdüm eline, kusura bakma. Burayı kes kes.
<laughs>
Şaka lan bu arada. Mesela mangal yapan var aslında, şöyle etrafa bakın, görüyorsunuz. Hamamlı Kızık var, Cumalıkızık var, Ankara'ya giden yol var tabi ama Ankara'ya gitmeyeceğiz.
Normalde buradan gelecektik, biz aradan kaçtık.
Aynen, biz aradan kaçtık ama güzel oldu bence. Dağ yolundan temiz havalarla benzin kokusu arada bir gelse de. Dediğim gibi gidince göreceğiz bakalım yani, biz daha önce bir iki kez gelmiştik ama böyle baktık, hediyelik eşyalar var mesela, gerçekten güzel hatıralar saklayabileceğiniz hediyelik eşyalar alabileceğiniz yerler var. Gözlemeci ablalar var. Ondan sonra çok çok şeyler var. Bakalım detaylı bir şekilde gücümüzün yettiği kadar inşallah anlatmaya çalışacağız. Şu anda girişini göreceksiniz. Evet, şu anda girdik. Şu anda mesela kafeleri görüyorsunuz. Izgara işte efendim Hacı Arif Osman sofrası diyor mesela. Ha, burada bir Türk kahvesi gider bence ama işte.
Aa. Burası değişmiş mi ya?
Evet, biraz değişmiş. Burada otopark var ama otopark pahalı.
Biz girişte takır tukur şeyden yerden giriyorduk. Nereye geldik?
Kanka artık şey olmuş yani, bu modern. UNESCO tarafından korunduğu için.
Hani
UNESCO tarafından korunduğu için.
Aa bak takır tukur merkez nerede kalmış ya?
Abi belki de daha buranın girişindeyiz.
Allah Allah.
Dediğim gibi bakın adamlar diyorum, insanlar akın akın şeye geliyor.
Hafta sonu gelmeyin yani, çok kalabalık.
Hafta sonu evet kalabalık. Ama mecbur hafta sonu geleceksiniz çünkü hafta içi çalıştığınız için.
Yani hafta içi çalıştığınız için mecbur gelmek zorundasınız. Yapacak bir şey yok. Eyvallah abi, tamam gidiyoruz işte, ağzına koyayım. Git. Burası böyle yukarısı. Buradan böyle aslında durup da yürümemiz lazım burası ama biz tekrardan aşağıya artık. Veyahut da böyle gör.
Yo daha ilerideki burası giriş daha girmedik tabi.
Öyle mi? Tamam o zaman burası geçmiş.
Diyorum ya Allah Allah. Hani değişmiş. Biraz düzenlemişler alt tarafı.
Arkadaşlar, oha dikenli.
Ha işte burası tamam.
Bu ne? Karadut suyu var mesela. Neye faydası var bilmiyorum ama illa bir şey faydası vardır. Sence neye faydası olabilir?
Kanka boyalı olduğu için mideyi bozuyor.
<laughs> Cır cır olmuşsunuz arkadaşlar.
<laughs> Rahatlasın ya.
<laughs> Oha bak mesela şöyle ev var, çok tatlı. Serhat mesela buraya gelirse veyahut da Berat şey yapabilirsiniz yani, gelip burada görürüz. Burada mezarlık var. Mezarlıktan geçerken dua okumayı unutmayın. Şimdi biz bir dua okuyalım.
Şey.
Şöyle hediyelik eşyalar.
Buradan girişi burada. Buradan yukarı ne kalabalık.
Baya böyle merkezi şu anda galiba ve harbiden gördüğünüz gibi UNESCO, hani Cumalıkızık Köyü UNESCO olarak korunuyor bildiğin.
Evet ana yere geldi.
UNESCO ne lan? Dünyaca ünlü tarihi eserlerin olduğu şeyler mi?
Ben de tam detayları ben de bilmiyorum ama.
Ya o kadar Cumalıkızık'a geliyoruz, bir şey anlatacağım.
<laughs>
Puh siz Allah belanızı. Bu arada gerçekten insanlar mesela merak ediyor. Şuraya gidin, buraya gidin.
Serhat araştırsın onu.
Serhat.
<laughs> Gibi arkaya ses koysun.
Onu Serhat harbiden oraya arkaya bir ses koy, bir şey yap kardeşim.
Kendi yazsın, kendi şey yapsın.
Ha. Neyse birazdan daha detaylı çekeriz inşallah. Burada böyle ticari şeyler var, market var.
Çok pahalı.
Pahalı pahalı harbiden. Arkadaşlar çıkıyoruz bakalım. Arabayı park ettik. Gün boyu 10 liraymış. Bakın gelmek isteyenler şu anki bugün 6 değil mi? 6 bugün. Yok pardon. Bugün 11 miydi 14 müydü?
14.
14-11-2021 tarihinde şu anda buradaki otopark fiyatları gün boyu 10 lira. Haberiniz olsun. Tabi doların artışı falan filan.
Ama o şey değil yani. Bir saat 3 lira 5 lira yap. Ama işte onlar da böyle.
Onlar da öyle yok aynen. İstediğin zaman çıktığın zaman ki gün boyu diyor, bir dakika şimdi gün boyu dediğin akşam ezanından sonra. Yatsı ezanından sonra.
O zaman kimse kalmaz zaten. Mecbur almazsan ortada kalır.
Yarın 20 lira ha. Sağlam gelelim. Evet burada böyle mezarlık var.
Ama onlar da işte dediğim gibi adam geneli zaten burada bir saat bilemedin 2 saat geçiriyor ortalama. E şimdi sen ne oluyor?
Bir saat için 10 lira verin lan. Dövelim adamı. 5 lira.
İşte 1 saat 3-5 yapsa kazanamayacak.
Adamı dövüp 5 lira verip kaçıyormuşuz. Al bakayım bunun kışını silersin. <laughs> Üniversitede Bilmiyorum daha önce anlattım mı? Bir Trakyalı arkadaşım var. Didi. Tuvalet kağıdı bitmiş. Yan dairede bir Bolulu bir arkadaş var. Zengin ama. Diyor ki işte falanca neyse X kişisi. Bana diyor tuvalet kağıdı lazım. Bitmiş bende diyor. Var mı sende? Al şu 5 lirayı diyor, sil diyor. O derece.
Yok artık.
Ha. Şimdi sen burada ne anlarsın?
Ya 5 olmaz, 10 lira olsa. <laughs>
<laughs> Oğlum daha kaliteli olur değil mi? Nasıl olsa diyor, mikrop orayı silsen o da mikrop. Böyle hediyelik eşyalar var mesela. Bakın Çin'i mi? Ne o? Çin'e mi?
Ha?
Gömlek mi? Değişik.
Bütün insanların ortak şeyi. Buraya niye araba sokuyorlar? Belediye başkanı sayın.
Ne soksunlar falan.
Buraya kadar gelmeleri yasak.
Orada bir jandarma polisi var.
Maskenizi tutun ha.
Dur bakayım. Pardon. Evet, UNESCO olduğuna dair.
Çok kalabalık. Instagram çıktığından beri bu insanlar <laughs>
<laughs> Eyvah be ya.
YouTube'la beraber video çekmek için Cumalıkızık'a geldi pandemi.
Bir şey diyeceğim. 2.35 dakikalık bir hafıza kartta boş yer var. Diğerine geçeceğiz. Nasipse. 2.31 dolana kadar devam.
2 saat 31 dakika mı?
Şarjör değişeceğim, şarjör. Şu anda 25 dakika oldu. 2 saat değil lan, 2 dakika 25 saniye.
2 saat 20
Öyle mi dedim ben, ne dedim? 2 saat mi dedim?
Ben 2 saat 25 dakika mı bizde?
Aa, ben 2 dakika anlamında söyledim.
Kalmış.
Şu an bu hafıza kartında o kadar kalmış. 64'lük. Ya bunun videonun yanında bir tane de beyaz bir şey dosya kaydediyor manyak. Onu sildim mi gidiyor. Laptop var mı?
Diğer kamera da öyleydi.
He işte saçma.
Kaydediyor mu?
Boşuna yer kaplıyorsun abi. Niye öyle bir şey yaptın ki?
Ya hiç etrafa bakmıyorsun ha.
Bunun küçük.
Sadece kamerayı çekiyor.
Harbiden niye öyle oldu? Ha buradan izleriz kanka.
Sen kılığa giriyorsunuz ya.
Hazır hatıra.
Bu kadar tamam.
Buralarda yine fotoğraf çekeceğiz zaten seninle inşallah.
Ne? Panikliyor mu?
Pardon. Ama çıkmış yani.
Evet. Senlik bir şey yok lan.
Kırdın kırdın. Hediyelik eşyalar var abi. Bak sinsi çok iyi. Al.
Alayım sana araba.
Hayda. Buradan alıp sırada kargoluyormuş. Serhat şimdi sen gelmene gerek yok, tamam mı? <laughs> Sana gönderdik falan.
Neden güldün aşkım benden dolayı?
Evet, son 50 saniye. Girse miydi lan?
Bize demedik. Bunu söylemesi mi lazım illa?
Biz turist değil miyiz lan?
İlla söylemesi mi lazım? Ama bana demedim. Şu gelinlikleri alsana, şu gelinlik bebeklerden bana.
Hayda. Sen de şeye vereceksin değil mi kızına?
Yok kendim oynayacak onu.
Hayda. Evet şimdi burası cin adalıymış mı?
Biraz devam edelim falan bunlara.
Sağdan mı? Tamam olur, şöyle yapalım.
Cami var buralarda.
Cami var daha cami.
Nerede?
Ama cin alanına gider yazmıyor.
<laughs> Yazmıyor mu? O zaman değil.
Hayır yukarıda. Aa bak işte Kınalı Kar muhabbeti. Bu konak çekilmiş.
Evet. Kınalı Kar'ın çekildiği konağa geldik. Nedir o?
İyi dizi önüne çıkar.
Şöyle. Bilirsiniz arkadaşlar. Bunu kapak fotoğrafı yaptık. Hadi bakalım. Serhat aldın değil mi bunu kardeşim? <laughs> Her şeyi ona yüklüyoruz. Pansiyon var ha.
Ha, sen bilmezsin o zaman çok.
<laughs> Eyvah. Aha. Bak bak bak. Şunu çekelim şöyle. Kanka sen tarla işi yapmayacaksın.
Tarım ve kalkınma şeyine gittik ama gene orada hayvancılık konuştuk.
Ama o gerçekten mükemmel bir <laughs> Bilmiyorum neden öyle.
Öyle yazıyordu.
Ama yani o hayvan bak ne güzel. Çok iyi. Ne dedi?
Cumalıkızık'tan araba alınmaz ha.
Neden?
Baksana bu yollar her gün in çık in çık.
Ha doğru diyorsun. Traktör alırız.
Şu Mini Cooper'ı al <laughs> Düşürüyor kendini alıyor.
<laughs> Eyvah. Oğlum adam buraya kadar çıkmış ya.
Ya çıkar çıkmasına da. Süspansiyonlar, amortisörler, ön kapı gider yani.
Bunun mu? Ha, ama Broadway'e bir şey olmaz be.
Aa, dağ keçisi.
Dağ keçisi mi? Dağ keçisi demedim de şey olur.
Dağ keçisi.
Ayıp olur, üzülür üzülür, ağlar.
Daha iyi.
Daha yeni.
Aa biz yandan geçtik.
Ha bak kooperatif kalkınma bilmem ne falan.
Evet. Tamam. Numaralı orada kaldı.
Esas yer burasıymış. Evet. Böyle bir güzel, inşallah video hoşunuza gidiyordur yani, devam ediyoruz. Cumalıkızık Şahin Kıraathanesi. Gelip burada çay içebilirsiniz arkadaşlar.
Semih zaten.
Aha cami bak.
Evet işte meşhur cami.
Çorapsız girmeyin diyor hocam. Burada direkt ikinci kalırsak eğer tabii. Buradan gidelim mi yukarı?
Gel bakalım.
Çıkılıyor mu? Sonra ineriz aşağı. Buraya kadar hiç çıkmadım ben biliyor musun? Volkanlarla gelmiştik. Boş ver hadi in aşağı falan dediler. İndik lan aşağı. Cami biraz şey gibi. Tarihi eser gibi.
Çok güzel. İstersen içini çekebiliriz.
Dönelim de.
Ya boş ver gidelim. <laughs>
<laughs> Oha daha da çıkıyor ha. Bu köy nereymiş buraya? Tarım araçları falan. Bayağı iyi.